Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hanımefendilerim, beyefendilerim, nasılsınız benimkiler? Arkadaşlar yine şimdi aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Bakalım onlar anın enerjisinde ne durumdalarmış. Yine kategori kategori bakacağız. Zihni, kalbi, eylemi şeklinde. Bakalım bizlere neler söyleyecekler. Niyet ediyorum Allah'ın izniyle ilahi plandan en doğru bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım şimdi sizinkiler ne durumdalar? Zihni, kalbi, eylemi şeklinde bakacağız. Aklımızdaki kişiler ne durumdalar? Güncelde şöyle bir enerjilerine bakalım arkadaşlar. Güncel enerjide ne durumdalarmış diye. Anın enerjisinde bakalım neler çıkacak. Şimdi zihinleriyle bir başlayalım. Bakalım zihinlerinde neler varmış. Biraz fazladan kartlar gelmiş. Gelen kartları da alacağız şöyle.
Bakalım bize neler söyleyecekler. Şöyle genel bir kafasının içindeki şeylere bakacağız hep birlikte. Bu insan neler düşünüyor? Kafasının içinden ne tilkiler dönüyor? Şöyle bir bakalım. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman, hani sizinle alakalı durumlara baktığım için aklınızdaki kişi diyor ki ben zaten seni sırtından vurdum diyor. Hani saplamadığım bıçak arkandan hançerlemediğim durumlar kalmadı diyor. Tabii ki bir yol ayrımına da gelmiş, yani korkuyor. Hani size gelmek istiyor ama yaptığı şeyler sebebiyle de büyük bir utanç içerisinde. Kendi yaptığı şeytanlıkların farkında. Ama diyor ki şu anda da yani köşeye sıkışmış gibi hissediyorum diyor. Kendisi geçmişi bırakmak ve artık büyük bir mucize yaratmak istiyormuş. Hayattan sizinle keyif almak istiyormuş. Çünkü bir yol ayrımına gelmiş şu anda. Hani diyor ki ben bir aydınlanma yaşadım. Bildiğim her şeyden artık vazgeçiyorum. Sahici olmak istiyorum. Çünkü şimdiye kadar ödün vermediği durumlar sebebiyle e, şu anda değişip dönüşmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Büyük bir sessizliğin içerisinde çünkü size güven duyuyor. Ama diyor ki ben yeniden doğmak istiyorum. E, kendi iç alemine doğru yaptığı bir yolculuk var. Tabii bunu hani e, faaliyette de size gelerek sizin yanınıza doğru bir yolculuk yaparak bir takım şeyleri sizinle yüz yüze konuşmak istediği durumlar söz konusu. Çünkü sizinle gelip yeniden bir barışma teklifi sunmak istiyor. Siz onun gözünde çok değerli ve çok güçlüsünüz. Yani daha da gücünüze güç katmışsınız. Aklınızdaki kişiler de diyor ki yani ben büyük bir üzüntü içerisindeyim. Seni kıskanıyorum, yani sana karşı e, yaptığım şeyler sebebiyle üzüntü içerisindeyim. Seninle ahenk ve uyum içerisinde gitmek istiyorum dediği durumlar söz konusu. Artık kendi özgür iradesiyle kararlar almak istiyor. Maddi manevi kayıpları var çünkü çok politikalar yapıyor. Yaptığı politikalar e, kendi ödün veremediği durumlar sebebiyle yaşanan şeyler. Yani sizi bu kadar sırtından hançerlemesi kendinden ödün vermek istememesinden kaynaklıymış. Ama burada tabii ki her halükarda aklınızdaki kişiden size çok güzel bir e, yeniden barışma teklifi, sizinle yeniden bir arada olma teklifleri gelecek. Aklınızdaki kişi çok net bir şekilde çünkü bunu söylüyor. Bakalım başka neler söyleyecek. Hani zihnen e, en büyük mucizeyi yaratmanın peşinde. Güzel. Bir de kalbine bakalım. Kalpte neler söyleyecek bize. Zihni güzeldi. Yani aranızda büyük bir mucize gerçekleşecek. Yeniden bir araya gelmek gibi bir enerjisi var.
Çünkü bu insan belirli işaretler alıyor. Diyor ki ben işaretler alıyorum, biliyorum sen benim kaderimdeki doğru insansın. Hani sen benim kaderimdeki en doğru insandın diyor ama ben gücümü kötüye kullandım tabii ki. Kendi gücünü kötüye kullandığının da farkında bu insan. Kendi iç sesini dinlediğinde yani şunu çok net bir şekilde söylüyor. Hani ben e, bir takım şeylerin artık aydınlanmasına uyandım diyen bir aklınızdaki kişi var. Sıradan bir ilişki istiyor. Değişip dönüşmek istiyor. Zihnen de kalben de bu insan değişip dönüşmek istiyor. Çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, şu anda bir sessizlik, büyük bir böyle bekleme hali içerisinde olabilir. Hani dinlenme, e, hani nasıl diyeyim? Bir dinlenme hali var ama bu dinlenme hali içerisinde aslında kendi kurduğu planlar var. Hani o böyle hiçbir şey yapmıyormuş gibi gözükebilir ama aslında yani belirli şeyleri planlamış aklınızdaki kişi. Çünkü diyor ki yani ben evet seninle gözümü göremediğim durumlar olmuştu. Biraz daha hani hayatı yaşamayı seviyordum ama diyor artık öyle değilim diyor. Hani sen gittiğin andan itibaren hayat zaten bitti. Yaşamaya değer bir şey kalmadı diyor. Zaten çok güzel anılar biriktirmişsiniz. Aklınızdaki kişi de diyor ki ben seni zamana bırakmış olabilirim ama kaybetmeyi göze alamam diyor. Hani zamana bırakabilirim. Belki hani o da kurnazlığından bırakmış tabii ki ama bırakmak gibi bir niyeti yok. Sizden ayrılmak gibi bir niyeti yok bu insanın. Sadece biraz zamana yaymış, biraz tembelliğine vurmuş. Demiş biraz ben bir düşüneyim, dinleneyim, bir düşüneyim, taşınayım, bir tatlı tatlı kaşınayım demiş. Ondan sonra zaten yapmam gerekenleri biliyorum diyor. Yani burada samimiyet içerisinde gelen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü ona da işaretler geliyor. O da sizinle bütün olmak istiyor. Aranızda asla ölmeyen güzel duygular var. Yani bu insan diyor ki ben nereye gidersem gideyim, ne yaparsam yapayım senden diyor zaten kopamıyorum. Kendi gücünü kötüye kullandığını da kabul eden bir aklınızdaki kişi var. Karşılaştırmış yani sizin masum olan taraf olduğunuzu ve yeni bir yepyeni bir vizyonla size gelmesi gerektiğinin açık ve net bir şekilde farkında. Kendi iç sesi de zaten ona diyor ki sen sıradan ve olgunca bir ilişki yaşamalısın. Hani bazı şeyleri salıverdiğin müddetçe sen ne kadar sadakat yemini de etsen boş diyor. Buna hakikate uyanmış yani. Hani size geldiği zaman bu defa sağlam ve dürüst gelmeli. Hani diyorsunuz ya tekrardan güvenebilir miyim? O da bunun farkında. Hani diyor ki ee, ben gidersem sağlam gitmeliyim. Karşımdaki insan da diyor çocuk değil tabii ki, anladı artık bir daha yanlış yapamam diyor. Ve o yüzden de size bir havadis var. Yani aklınızdaki kişi sizle yeniden bir irtibat kuracakmış, iletişime geçecekmiş. Burada beklediğiniz havadis neyse onu size verecekmiş. Ya şöyle yani aranızda biraz e, kötü soğuk savaşlar geçmiş olabilir, düşmanlık beslemiş olabilirsiniz birbirinize karşı. Ama aklınızdaki kişi diyor ki ben seninle bir aile olmak istiyorum. Değişip dönüşmek ve sıradan bir ilişki istiyorum diyor. Çok net yani. Aklınızdaki kişi sizinle sıradan olmak gibi bir niyeti var. Hani tekrardan güveneyim mi diyorsunuz ya, güvenebilirsiniz. Çünkü bu insan size geldiği zaman zaten bir daha yanlış yapma lüksü kalmamış. O da yani farkında. Bir kere daha yanlış yaparsa siz ona tekmeyi vurursunuz. Bu defa hepten biter yani. Başlamadan biter hatta. Çünkü hani çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüye muhakkak bir yerde durmak zorunda ve yakalanmak zorunda.
Aklınızdaki kişiler de zaten yakalandığının çok net bir şekilde farkındalar. Şöyle bir eylemlerine bakalım. Eylemde neler söyleyecekler. Bir de eylemlerine bakalım. Şimdi eylemlerinde de zaten sizi unutamayan bir aklınızdaki kişi var. Bu insan diyor ben geriye çekilip gözlemlemek istedim. Sen benim için çok güzel bir insandın. Hani içinde dışında bir bir insandın diyor. Ben duygularım olmasına rağmen arkamı dönüp seni terk edip gittim ama karanlığa doğru gittim diyor. Yani gittiğim yerde de bir karanlık vardı. Aydınlık zannettiğim şey karanlığın ta kendisiymiş diyor. Şimdi o kendi belli başlı hedeflerine ulaşabilmek için biraz geriye çekilmiş. Siz tek başınıza bu ilişkiyi sahiplenmek zorunda kalmışsınız. Ama aklınızdaki kişiler diyor ki yani e, hani ne yaparsam yapayım zaten sensiz diyor. Hani bütün e, hayatım bir çatışma, bir mücadele içerisinde geçiyor. Yani biz seninle yarım kaldık ama boş yere bir yarım kalmıştık oldu. Benim güzel bir enerjim var diyor. Yani biraz e, birilerini bir şeyleri taklit ediyor olabilirim. Belki geçmişi taklit ediyor olabilirim ama burada bir öğrencilik aşamasındayım diyor. Çok fazla dua hali içerisinde çünkü çok açgözlülük yapmış size karşı. Yaptığı açgözlülükler ve yanlışlar sebebiyle sizin onu affetmeniz için tekrardan dua ediyor. Kaderin onunla sizi yeniden birleştirmesi için dua eden bir aklınızdaki kişi var. Siz ona beddua ediyorsunuz, o da size dua ediyor. İnşallah yeniden kavuşuruz diye. <laughs> Bu ne yaman çelişki değil mi? Vallahi öyle diyor arkadaşlar şimdi. Aklınızdaki kişi yeniden birlik ve beraberlik içerisinde olmak istiyor. Yani yenilemek istiyor. Bu ilişkiyi yenilemek istiyor. Her şeyin farkında diyor. Ben bir sürü politikalar yaptım ama diyor büyük bir suçluluk duygusu içerisindeyim. Zaten kaynak sizin aslında yeniden bir araya gelmeniz için çaba gösteriyor. Hani tek burada e, pürüz aklınızdaki kişiler olduğu için onlar da şu anda akıllanmış bir halde oldukları için sistem yeniden sizi kavuşturmak gibi bir niyeti var. Kadersel bir döngüde de tekrardan kavuşmanız an meselesi. Bir süre birbirinizde bir aynalama yapmışsınız. Yani birbirinizin olması ve olmaması gereken yönleriyle alakalı birbirinize bir ayna çalıştırmışsınız. Yani hani birbirinize baktığınız zaman olması gereken bir ilişkide olmaması gereken, yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler diye bir hani kendi iç dünyanızda e, kendi kendinize almış olduğunuz dersler var. Hem sizin hem de aklınızdaki kişilerin. Aklınızdaki kişi diyor ben senin için yeniden gelip savaşmak istiyorum. Yani size karşı ihtirasları da var. Hani şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, bir coşku duyuyor sizden kopamadığı için. Tabii şunun farkını diyor ben çok kurnazlıklar yaptım. Senin çok arkandan işler çevirdim. Seni aldattım, arkandan işler çevirdim. Gerçek olmayan durumları hani yoktan varmış gibi var etmeye çalıştım. Yani ben diyor açık gözlü olan e, insanın tekiydim diyor. Ama şu anda beni bağışlamanı istiyorum diyor. Ben bu ilişkiyi zamana bıraktım ama diyor hani e, çözü, çözemediğim için, işin içinden çıkamadığım için diyor zamana bıraktığım durumlar vardı. Hani ben bu işin sürecini zamana bırakmıştım ama diyor hani doğru zamanı beklemek için diyor. Çözülemeyen mevzular e, çok fazlaydı diyor bizim ilişkimizde. Çözülemeyen mevzular tabii kendinin hani burada kendinden ödün vermek istemeyişiydi ama şu anda yaptığı yanlışın ayrımında. Çünkü diyor ki ben politikalar yaptım, o yüzden de suçluluk duygusu içerisindeyim diyor. Geçmişin izleri var, çok net bir şekilde söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi kendine öfkeli, yani diyor ki ben yanlış yaptım, sen çok masumdun, bu ilişki çok masumdu ama diyor ben bu masum ilişkiyi kirleten taraftım diyor. Peki Rumi sen ne söyleyeceksin bu olaya? Rumi de diyor ki dinarların yedilisi yarın deme nice yarınlar geçti gitti. Yani aklınızdaki kişiye diyor hani yapacaksan bir şey şimdi yap. Biraz daha zamana bırakma. Bugün, yarın, işte ertesi gün yapacağım deme. Yapacaksan şimdi git adam gibi veya kadın gibi ne yapıyorsan yap çık diyor yani. Çok net konuşuyor kartlar. Anlayana tabii ki. İlkbaharın ruhu geldi. Ekilmiş tohumlar filizleniyor. Umutlar çiçek açıyor. Canlandığını ve yenilendiğini hisset. İlkbaharın ruhu seni tazeliyor. Yani peki bu insan gecikmeden gelebilecek mi Rumi? Kılıçların üçlüsü Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Yani kadehleri nasıl aşk şarabıyla sarhoş oldum. <laughs> Yani üçte üç güzel verdim. Şimdi aklınızdaki kişiler e, yarın dedikçe, bugün dedikçe, ertesi gün dedikçe hep ertelemeye kaçtıkları için Rumi de diyor ki çok güzel tohumlar ektiniz, artık o tohumların meyve verme zamanı. Evet, arada üçüncü kişiler var. Yani bunu Rumi de itiraf ediyor. Diyor arada üçüncü kişiler var. Üçlü ilişkiler yaşıyorsunuz çoğunuz kolektifte. Yani araya bir başka partnerler karışmış. Ama aklınızdaki kişi diyor ki en sona aşktan yana bir seçim yapacak. Aşk kazanacak. Çok net yani. Rumi diyor ki aşk şarabıyla sarhoş oldum. Öyle bir aşka gelecek ki o diyor. Aşk sarhoşluğundan ne yaptığını bilmeyecek. Sarhoş bir insan nasıldır? Gözüne hiçbir şey gözükmez. Deli cesareti vardır. Aklınızdaki kişiler de bir deli cesaretine gelecekler. Çok net. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim arkadaşlar. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.